Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oğlum aklıma tuttuğum şeyi söyleyemiyorum lan. Saçımda dalga geçenlerin, tamam mı? Saçımda dalga geçenlerim ben. Evet, küfürümüzü de ettikten sonra videomuza başlıyoruz. Şimdi işimiz ne? Ne? Biliyor musunuz? Ne? Görüşürüz. Birazdan görüşürüz. Oğlum şaka yaptım lan. Birazdan görüşürüz. Şimdi kardeşim Enes'i göstereceğim. Telefona bakarken hali. Gördünüz mü? İşte böyle oluyor telefona bakarken. Bu da benim anneannemin evi. Markalara bakmayın. Gözünüzü. Tövbe tövbe. Şimdi asıl konumuza gelelim artık. Şimdi konumuz şu. Bu tabancanın niye bitik? Niye bitik biliyor musunuz? Ne bileyim ben. Oğlum Ramazan'dayız lan. Bugün bitiyor Ramazan. Bilmiyorsunuz mu oğlum? Oğlum var ya sizin ben de ananı sikerim he. Ananı sikerim. Ebenin anasının anasının anasını anasını. Tamam mı? Ebenin anası. Ebenin anasının anasının anasının. Şimdi videomuzun başlığı şu. Niye bu saat böyle? Allah biliyor niye. Şimdi diyecekler. Niye saçım böyle? Kaplumbağa deden diye böyle. Dedenin de saçı böyle değil mi lan? Nasıl anneannem kesti. Buna da hava atıyorsam. Geçenlerde bir tane adam gördüm. Adam bana hastalığıyla hava attı. Adam da bronşit var diyor ki. Bende bronşit var, he sende var mı? Dedim ki içimden senin beynini ben.
<sighs> Dedim abi dedim bende bronşit yok dedim. Allah şükürler olsun. Bende astım da yok dedim. İşte dedim. Abi dedim Allah şükürler olsun bende ne bronşit var ne astım var ne de nefes darlığı var dedim. Bu da sen iyisin iyisin dedi. Ben dedim abi senin kafanı ben. Abi dedim senin köyün nerede dedim. Dedi ki İstanbul Kadıköy. İşte bu kadar da. Niye bu kadar kısa çekiyorsun videoları lan diyorsanız yorumlara nedenini söyleyeceğim. Açıklamaya bakarsınız oğlum. Bakarsınız la. Bam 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 bam.
Büyüyünce şey olalım mı?
Televizyona bak la. Kardeşim bir şey diyor, dinleyelim bakalım. Ne diyorsun lan Enes?
Ama sen büyüyünce TikTokçu mu olacaksın? YouTuber mu olacaksın?
Oğlum şu an izleyenler seni görüyor.
Lan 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 lan.
İşte kardeşim de gösterdikten sonra.
Bakmayın lan bana. Bakmayın lan, gözlük hastasıyım ben. Size de bulaşır.
Senin beynini oğlum. Gözlük hastası hastalığı nasıl telefondan telefona bulaşsın senin kafanın. Tövbe tövbe. Bu da benim işte kardeşim. Sana başımdan geçen bir olayları anlatayım mı size? Geçenlerde bir köpek gördüm. Köpek küçük. Yanında bir tane dişi köpek var. O köpek yani erkek. Yanında bir tane dişi köpek var. O küçük köpek o büyük köpeğe şey yapıyor. Anladınız mı siz? Şey. Sonra yavrular oluyor. Yavrular küçüğe benziyor. Erkeğe benziyor. Ne oluyor lan kameraya? Oğlum kameraya ne oluyor? Lan! Kamera gitti. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama inanmayacaksınız. Sol elimle neye dokunursam yok oluyor. Deneyelim mi? Deneyelim. Mesela bak şimdi. Şöyle göstereyim. Bu sol elim, bu da bacağım. Değil mi? Bak, bu da bacağım değil mi? Hop. İşte bir bacağım kaldı. O bacağımı da yok ediyorum. Sizin için. Hop. İşte bacaklarım yok oldu.
Vay. Çok dırdır ettik. Şimdi geçenlerde bir adam gördüm. Adam sigara kullanıyor. Ne içiyor? Alkol içiyor. Ve taksici. Polisler bunu görüyor. Diyor ki "Ne oluyor lan?" Polisler bunu yakalıyor. Adam diyor ki kendini savunuyor. Polis bey, ben bir şey yapmadım. Polis de diyor ki oğlum senin yalanını ben tanıyor. Çocuk da diyor ki ama çocuk diyor. Adam da diyor ki senin ben ta. Şimdi diyor polise bir yumruk atıyor. Polis onu yakalıyor. 10 yıl hapis yapıyor. Şimdi kardeşim konuşacak biraz. Ona döndürüyoruz kamerayı. Enes konuş la. Herkes seni görüyor. Enes. Eni.
Ne oldu lan?
Biz normalde ona Eni deriz. Eni. Eni. Buraya baksana bir. Tam.
Ne?
Şuraya bakacaksın Enes tam. Eni. Eni.
Ne?
Buraya baksana bana bir.
Ha.
Bir bana bak dedim. Şuraya bak. Şuraya. Bu kadar fanteziden sonra videomuzu kapatıyoruz. İzlediğiniz için sağ olun. Bir dahaki bölüm yarın gelecek. Yarın köye gideceğiz. Köyde çekeceğim videoyu.
Ne?
Umarım iyi izlemişsinizdir. Görüşürüz.